Üf. Yüksek elo. Oha, Grandmaster yetmiş bir K. Oha, ne oluyor? Xerath var karşımızda. Bugün nocturne mid yapıyorum. Çok bilinmeyen bir şey hani. Metanın dışında. İnsan bunu neden yapar ki diyorsunuz şu an. Doran kılıcıyla başladım. Oğlum benim kulağıma bir şey oldu. Sesler bir garip geliyor nedense. Adamlar invade gelebilir. Rakip takımı göstereceğim. Bizim takım bu şekilde. Bizim takıma bakmanıza gerek yok. Rakip takımda Grandmaster iki yüz altmış dört L P Xerath, yüzde elli beş kazanma oranı, Elmas iki, ustalık seksen beş, ustalık yüz elli altı, ustalık yüz dokuz. Acaba W açıp birinin önüne mi geçsem? Lane'de çok eziliriz ya. Aa, geldiler. Sett kardeşimin flash'ı gitti maalesef. Takıma da dedim ki toksiklik yapanı şimdiden mute'larım. Ufaktan girişimizi de yapalım. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün orta koridorda nocturne oynayacağız. Nocturne nasıl oynanır? Roam nasıl atılır? bir ve dokuz oyun nasıl taşınır? Hepsini anlatacağım. Şöyle bir Q. Güzelce bir değdirdik. Bu adam umarım hile falan değildir ya. Bir Q daha. Q yeteneğimiz karanlık bir el atıyor. İçinde A D kazanıyoruz. Aynı zamanda rakibe değdirebilirsen rakibi takip etmeye devam ediyor. Şöyle bir Q daha. Güzel başladık. İlk vuruş çalışmasın diye uzakta duracağım. Oo, güzel dojladı. Biraz garip dojladı ama sanki. Ucundan damage'imizi değdirdik. Aha, çaldı lan. beş altın. Yani setin gelmiyor oluşu da harika ötesi. Ufaktan toksiklikler başladı. Burada Lee Sin tekrar gelebilir. Bu niye üzerime oynuyor lan? Bir tık fazla üzerime oynuyor. Aa, yine öleceğim ama orada. Hızdan bittirelim Xerath. Minyon kaybetsin. Oğlum adam bazen çok iyi oynuyor, bazen çok garip oynuyor, anlamadım. Öldük lan. İnanamıyorum, Xerath'a bir ve birde öldüm düz vuruşla. Oha, hasarımız yüz yirmi dörde çıktı. Kule altını alabildim lan, çok iyi. İnanılmaz mana kaybediyorum. Buradan gelirken yetenek atacaktır. Kazanacağız da abi, manam çok bitiyor. Bu karakterin niye dört yüz manası var lan? beş altın. Ben konuşmuyorum, gerçekten berbat oynuyoruz şu anda. Ben bunu ulti de atamayacağım. Neden? Elemanda arındır var. Bota gank atamıyorum. Öldüm ki. Rammus bir güzel ölecek.
Yani bu Nocturne'u kim tasarladıysa gerçekten birazcık saçmalamış. Meta dışı bir pick atayım dedim. Mana yetişmiyor yani. Benim için güzel bir comeback. Şansımıza kule altınları gitti. dört yüz elli altın güzel. F F atıldı, hemen hayır dedik. Havada exhaust atmazsın ama ya. Güzeldi. Oyuna yılan diş gider bu arada. Kalkanı var, kalkanı var, kalkanı var. Bizim oğlan ölmelere doymadı. Öl, güzel. Peki bir ulti patlar mı? Üf. Öldü, güzel. Güzeldi. Aç cage'ini kardeşim. Oraya yapabileceğim oydu. Bir ejder daha verdik. Üf. Ben şunu alıp çıkayım ya. Öldün Sett kardeş.
Güzel aldık lan burayı. Vallahi güzel oynadık ha. Bana bu mu lazım, bu mu? Bence birini teklesem daha iyi. Ama Draktharr'la da birini kesip oradan çıksak. Ben devam edeceğim, üzerime gelsinler. O Varus Shield Bow aldığı için onun üzerinde de işe yarayacak bu iş ya. Ufaktan da böyle armor mu kassam? Yoksa full damage devam mı? Full damage devam. Üf. Yakalandı mı gerçekten? Yok ettik. Buradan da oyunun sonuna geldik galiba. Bunun arkasına bir oyun daha atalım. Kalkanınızı aldım. yedi yüz otuz sekiz mi? Niye o kadar az? İğrenç bir maçtı gerçekten ama kazanmasını bildik. <laughs> Bunun arkasına bir tane daha nocturne atacağım. Çünkü bu maç çok unlucky'ydi. Gerçekten çok unlucky'ydi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Artı yirmi altı L P geldi. Nocturne ile artı kazandık. sekiz yedi on bir, on üç bin dokuz yüz altında oyundaki en yüksek. En yüksek altın değil, hayır, yüz altında beni geçmiş Veigar. Olsun, yine güzel. Hasar tablosuna geldiğimizde takımla birlikte hasar vurabilmişiz. Gökdelen değil. Hazırsanız ikinci oyuna geçiyoruz. Hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın ama ikinci oyunda izleyip öyle yorum yapın. Like atanlara teşekkür ederim. İkinci oyundayız. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Hızlıdan ikinci oyuna geçiş yaptık. Bu oyunda manamız bitmeyecek ve sonraki gündeyiz ve saçlarım böyle. Diyeceksiniz sağ ol, sen saçını kestirmedin mi? Açınca da böyle kullanabiliyorum arkadaşlar. Çok kullanımlı saç. Karşımızda Musallat otuz bir altmış iki. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ürünlerden pratik zekalı mana sorunu böyle çözeceğim. Bu arada bu maç daha detaylı anlatacağım. Hızlıdan bitirelim. Geldim, büyücülü minyonlara vurdun. Hızlıca kesiyorsun bak burayı. Tüm minyonlardan can çektim. Üzerine lane'i güzel bir şekilde ittirdik. Kule altında minyon kaybedecek. Almaya çalışırsa da canı gidecek abi. Ya da alamayacak gördüğünüz gibi. Oyun çok daha detaylı olacak. Şöyle yine hepsinin arasında döndük. Level atladık. Saldırı hızı geldi. Birazcık onun ittirmesini bekleyeceğim. Tekrardan şöyle bir geldik.
Manamız doluyor ama. Ölmedi değil mi? Aa öldü, güzel. W'yu doğru kullandığım için orada bir tane taşın hasarını yemedim. Maalesef base atamayacağız. Kayn gelirse de öleceğim gibi. Çok iyi abi. Kayn da gelmedi. Hızlıdan base'imi atıyorum. Birazdan sizlerleyim. Tanrıçanın gözyaşı uzun kılıç doldurulabilir iksiri aldım. Hem manamız bitmeyecek hem canımız bitmeyecek. Taliyah geliyor. Maalesef bir tane asist aldı. Bir şey olmaz. Biz de iki tane kule altına alırız. Karanlık elin üzerindeyken çok fazla A D kazanıyoruz. Olay çok iyi. Hiçbir şey yapamazsın. Çalıya girdik. Gelmesini bekleyeceğim. Geldiğinde de öldüreceğim. Totem atacak. Keselim totemi. Şimdi de arkasından mı gitsek? Bırakalım E'sini atsın. Oha nasıl attı lan? W bastım halde attı. Geldik biz. Bay bay. <laughs> Oha yazıyor. Hızlıdan base'imizi atalım. Tiamat'ı aldın. Bunu aldığında lane'i hızlı ittirebileceksin. Doldurulabilir iksiri sattım. Bunu aldım. Tarayıcı aldım. İlerliyorum. Tekrardan lane ittirmeye başlıyorum. Artık kaybetmeyeceğiz oyunu. Hem lane ittirme gücümüz var. Hem mana sıkıntımız yok. Taliyah ultiyle mi geliyor? Bu adam delirmiş olmalı. Bota doğru ilerleyeceğim. Canları bayağı az gördünüz. Patlangaç varsa öldüler. Dünyanın en garip sıçrasını attım ve adamı öldürebildim. Güzel. Onu da öldüreceğim. Ignite attım ama çaldırdık. Asist geldi, güzel. Ah be, keşke birazcık destek olsanız. Burada sağ sol yapıyorlar. Sen de sallan artık, bir kule altına alayım. Taliyah niye beni kovalıyorsun kanka? Vay vay. Ulti atarsa güzel olur. Asist alırsam bayağı iyi olur. Ondan da asist alırsam daha da iyi olur. üç yüz altın almış olacağız. Hadi bir W daha. Bu aşağı Hydra'yı bitirdim. Oo, alev ejderini de alıyoruz. Daha da iyi oldu. Tamam, hızlı ittirelim. Tekrardan Kayn gelecektir. Çünkü salmıyor burayı. Biz şöyle bir ilerlesek. Değdi. Garen'e ne yapacağız? Keseriz lan Garen'i de. Atlan o flash'tan. Güzel. Skor da bize kaldı. Ruhu sal. Lan harbiden saldı. Jarvan'ın şu an karizması. Bir bot lane'e gank atamadım. Maalesef ittiriyorlar. Şimdi atalım hadi. Oo canlara bak. Bir saniye yerimizde durmuyoruz. Onu da öldürün canım. Ben burada base'imi atayım. Caitlyn gelmiyor bile. Ayakkabıyı boyun Ionia çizmesi alacağım. Yetenek hızı önemli. Rapping atalım. Böyle bir ölüş de yok yani. Vadiyi koyduk. Bak bir tane otomatik saldırı. Hepsi ölecek.
Kayn burayı bir sal artık be. Aa, can çekti lan bir yerden. Vadi öldüğü için can geldi adama. Güzel. Alamayacağız. Kule tanklaştı. Hemen bir bot oynayacağım. Vay vay. Bir saniye yerimizde durmuyoruz. Bir oradan gold, bir oradan gold. Taliyah da geldi. Güzel. Draktharr'ı bitirdim. Bundan almayı planlıyorum. Ultimiz daha hızlı gelsin. Sürekli ulti atalım. Bence ilk oyuna göre daha güzel öğrettim ve şu an bir anda like'ını yapıştırdın kardeşim. Yine ultimiz var. İkinci kuleyi dümdüz aldım. Bu neydi böyle? Geliyorum Kalista. Beni de bir kite'la ya. Totem olduğu için gördü. Kuleye ölse mantıklı. Gerçekten kite'layarak kaçabileceğini mi sanıyorsun? Hayır, böyle daha kolay kaçıyormuş. Ultim geliyor. Oğlum ben seni kolay kolay bırakmam. O da öldü. Bu da öldü. Buradan da bir Zilean geliyor. Tüm eşyalar pahalanmış ama ben buna nasıl üç bin altın vereyim ki? Öldük. Adalet. Farkındayım, dünyanın en saçma girişiydi. Belki bir asist falan. O da olmadı. Nocturne'ün zayıf yönü. Adamı kesemiyorsan ölüyorsun abi. Özellikle böyle off tanklara karşı. üç yüz altın bedavadan. Oha, yüz sekiz yetenek hızımız var. yüzde elli iki bekleme süresinde azalma. Ulti şu an kırk sekiz saniyede geliyor. Birisini kesersek on saniye iade ediyor. Çok güzel. Şuraya bir deneme yapalım hadi. Dokunulmaz olmam gerekmiyor muydu? Sanırım birine vurduğum için dokunulmazlığım gitti. Bunlar tabii troll atlayışlar. Oyunu kazandık gözüyle bakıyorum. Görüş sağla bize. Lan içine girdi adamın. Ignite'ı da verdim, öldü. Buraya bir vadi açacağım. altı yüz altın için. Gelen giden de yok gibi. Bak bedavadan altı yüz altın. Üzerine iki tane vadi aldık. Oradan da altı yüz altın. Şimdi bu kuleyi de alacağım. Ultim de geliyor. İnhi'yi de açacağız gibi. Yalnız bu adam beni Garen'le kesiyor olması... Ultisini dodge'ladım ama yine de öldürdü. Ya bir de gerçi çivilisi ve bu varmış ya. Bak o yürüyorsun ya, görmüyorum şu an. Olduğum yere Q atabildim. Ultileyeceğiz. Ya bakayım sen tekini. Sen de öl. Bir tek Taliyah kaldı. Gelen takıma bak. Cungumuz yok. Maalesef bitiyor.
Nocturne sorunsalı böyleydi. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Cannon'ı bir raporlayalım ya. Nocturne ile S A R T kazandık. on beş beş altı. on dört bin beş yüz altın oyundaki en yüksek altın bizde. Yine rakip takımda kimse yaklaşamamış. Hasar tablosuna geldiğimizde yirmi beş binle koskocaman bir gökdeleni dikmişiz. Şuna baksana, kulelere toplam hasardı yine de yedi bin dokuz yüzde koskocaman bir gökdeleni diktik. Ufaktan da videonun sonuna geliyoruz. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Katıl ve süper teşekkür yapanlara teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmezse dislike atmayı unutmayın. Sonraki sorunsalda ne gelsin yoruma yazın. Seviliyorsunuz. Tao Kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.